Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zekatül urudi. Ticaret mallarının zekatı. Sual. Ma hukmu zekati fi urudi ticareti? Ticaret mallarında zekatın hükmü nedir? Cevap. Ez-zekatu vacibetun fi urudi ticareti. Ticaret mallarında zekat vaciptir. Ama ne zamanda? İzâ belâgat kıymetuhâ nisaben minel fiddati evi'z-zehebi. Gümüş veya altının nisabına ulaştığı zamanda ticaret mallarının değeri, kıymeti, bu durumda onların da zekatı vacip olur. Yukavvimuha bima yebluğu nisaben min ahadihima. Altın veya gümüşün nisabına ulaştığı zaman ona kıymet verir, değer verir, ölçülür. Ve yekûnu enfa'a lil fukarâi vel mesâkîni hâzâ inde Ebi Hanifete rahimehullahu teâlâ. Yani altının nisabı baz alınması fukara için daha hayırlıysa, daha menfaatliyse altın baz alınır nisap olarak. Gümüşün nisap olarak baz alınması fakir fukara için daha hayırlıysa gümüş baz alınır diyor. Tabii bu Ebu Hanife rahimehullah'a göredir. Yani altın veya gümüşün nisabından birine ulaşırsa bu ticaret malları zekat vacip olur. Ve gâle Ebu Yusuf rahimehullah, İmam Ebu Yusuf'a göre ise yukavvimu bima işterahu bihi. Neyle satın aldıysa onunla kıymetlendirir. Yani TL ile Türk lirasıyla aldıysa Türk lirası üzerinden kıymet biçilir. Veya dolarla baz alındıysa dolar üzerinden kıymet biçilir. Fe in işterahu bil fiddati yukavvimuha biha. Eğer gümüşle aldıysa o malları gümüş üzerinden değer biçilir. Ve in işterahu biz-zehebi yukavvimuha bihi. Eğer altınla o malları aldıysa altın üzerinden değer biçilir. Fe in iştera bi gayri'z-zehebi vel fiddati. Eğer altın ve gümüşün dışında bir şeyle aldıysa yukavvimu bin nakdil galibi fil Mısri. Şehirdeki galip olan, yani çoğunlukta kullanılan nakit para baz alınır diyor. Ama vakale Muhammed rahimehullahu teala, İmam Muhammed diyor ki yekumu bi galibin nakdi fil Mısri ala kulli halin. Her halde şehirde revaçta olan, kullanılan para ile kıymet biçilir. Yani burada Uygun olan da fakir fukaraya faydalı olan hangisi ise o yapılması lazım. Yani altın vermek daha hayırlıysa en güzeli altın vermektir. Veya da değerini, parayı vermektir. En güzeli burada fakir fukaraya durumu gözeterek hangisi daha faydalıysa onu vermektir. Ama kişi ticaret malının zekatını altın olarak da verebilir, gümüş olarak da verebilir, para olarak da verebilir, fark etmez. Ama burada fakirin durumunu, ihtiyacını gözetmek en güzel olanıdır. Keyfe yu'tü zekatun nakdeyni. Keyfe yu'eddi. Keyfe yu'eddi zekatun nakdeyni. Nakdi zekatlar, yani altın ve gümüş ve urûd-i ticareti. Ticaret malları. Ticaret malları var bir yanda. Bir yanda nakit para var veya altın, gümüş var. Bunların hepsi var diyelim bir kimsede. Bunun zekatı nasıl verilir? Sual. Keyfe yueddi zekatü malihi. Bir kimse diyor malının zekatını nasıl verir? Cevap. Yu'di miqdara ma iftaradallahu fi malihi minez zekâ. Allahu Teala kendisine kendi malında farz kıldığı miktarı zekat olarak verir. Ve huve rub'ul aşri. Bu da ne kadardır bu farz olan miktar? 40'ta birdir. Limen yecuzu sarfuha ileyhi. Ama bu kime verilir? Kendisine verilmesi caiz olan bir kimseye verilir. Biniyyeti mukaranetin lil edai hinema yueddihi. O zekatı vereceği zamanda, eda edeceği zamanda mukarenet, kurbiyet, yakınlaşma niyetiyle verir. Veyahut biniyyeti mukarenetin li'azlil miktaril mefrudi veya da farz olan miktarı düşürme niyetiyle verir. Yani ya ben borcumu ödeyeyim, bu zekatı eda edeyim niyetiyle verir. Veya da bana farz olan miktarı zimmetimden düşüreyim, bu niyetle verir. Tabi her ikisi de aynı kapıya çıkıyor bir nevi. Sual, diğer soru. Ma ma'nel mukaraneti li'azlil miktaril mefruzi. Farz olan miktarı düşürmeye mukarenet, düşürmeye yaklaşmak manası nedir? Cevap. İzâ hâsebe mâlehu fi âhiril havli. Sene sonu geldiği zaman kişi malının zekatını hesaplar, hesabını yapar. Şu kadar vereceğim. Fe'azelel miktarul mefrudi fe'azelel miktarel mefrudi.
Miktaral mefruza. Farz olunan miktarı ayırır kenara. Yani diyelim ki 100 bin lirada 2,5 lira ayırdı. Ben bu parayı zekat olarak vereceğim. Ve neva ve şuna da niyet etti ki ennehu kullema vucide müstahikkan lizzekati yasrifuhu ileyhi. Fehâzihi niyyetu mu'tebiretun eydan fil edâi. Yani bir kimse ayırdı. 100 milyar sermayesi var. 100 milyar değerinde ticaret malı var. 2,5 lirasını ayırdı ve diyor ki ben ne zaman fakir biri bulsam, bu zekatı alacak ehil biri bulsam buradan ona vereceğim. Ayırdığı zekattan. Bu geçerli olur. Eda yaparken de ve hemen bunu verirken de hepsini niyet etse yine olur. فَكُلَّمَا جَاءَ فَقِيرٌ اَوْ مِسْكُونٌ وَأَعْطَاهُ مِنَ الْمَالِ الْمَعْزُولِ تَتَأَتَّى بِهِ الزَّكَاةِ. Yani her ne zaman artık ayırdıktan sonra bir fakir bulsa, miskin bulsa, o ayırdığından ona verse bununla beraber zekatı yerine gelmiş olur. وَلَوْ لَمْ تَسْتَحْضِرْهُ النِّيَّةُ عِنْدَ اِعْطَاءِ الْمُسْتَحِقِّ. Yani şayet şöyle yapmasa bile, yani her verirken ayırdı bir defa 2,5 lirayı, fakiri gördü, veriyor. Her verdiğinde, her verirken niyet etmese bile yerine gelmiş olur. İlk başta onu zekat için ayırdı ya, ilk başta zekat için ayırdığından dolayı ondan sonra farklı farklı zamanlarda farklı gelen fakirlere verirken bir daha zekat için niyet etmesine gerek yoktur. Çünkü niye? Zaten o parayı onun için ayırmıştır. Diğer soru. Raculun zû nisabin istifade malen fi esnâil havli hel yüzekkihi. Bir adam nisap sahibi, yani zekat verebilecek, zekat kendisine farz oldu. Tam sene dolduğu zaman veya da sene içinde, sene ortasında kendisine beklemediği bir yerden bir mal geldi. O malda zekata tabi midir? Cevap. İza istifade malen fi esnâil havli. Senenin içinde bir mal gelse yudamminuhu ila cinsihi min malihi. Onu kendi malının cinsine katar. Ve zekkâhu ma'ahu. Onunla beraber zekatını verir. Yani diyelim ki bize babamızdan bize bir kere zekat vacip oldu diyelim bir kimseye. Zekatın vacip olması için bir kere nisaba ulaşacak ve üzerinden bir sene geçecek. Böyle bir kimseye hiç beklemediği bir yerden bir miras geldi yüklü miktarda. Otomatikman o da zekata tabidir. Bir ticaret malı kaldı diyelim. Ticaret yaptı, bir şey oldu ekstra. Yani zekata bir defa malik olduktan sonra, zekat bir kişiye vacip olduktan sonra artık ondan sonra bakılmaz. Gelen para ne kadar durdu, ne kadar çıktı, bu önemli değil. Senenin başına bakılır, sonuna bakılır. Bir defa vacip olduktan sonra bir daha sene sonu geldiği zaman hemen ölçülür. Aradaki iniş, çıkışlar, zararlar bir şeyi değiştirmez. Sene sonunda elinde olan bütün malı zekata tabidir. Tabi burada sene sonu dediğimiz zaman bildiğimiz hicri veya miladi bir sene sonu değildir. Biz baz alırken sene ölçüsü olarak hicri yılı alacağız. Ama burada önemli olan kişinin ilk defa ne zaman nisaba ulaşmasıdır. Yani Muharrem'in birinde ulaştıysa artık onun için önemli olan ölçü Muharrem'in biridir. Diyelim ki Safer ayında ulaştı, Recep ayında ulaştı. Yani ne zaman ulaştıysa onun için sene başı odur. Tabi sene ölçüsü olarak kullanacağımız sene hicri senedir. Evet, diğer soru. Hel yecuzu ta'cilu zekati kable temamil havli? Sene dolmadan zekatı peşinen vermek caiz midir diyor. Cevap. İn kaddeme sahibun nisabi ez-zekate kable havelanil havli caze zâlike ve zekatuhu müeddatun. Bir kimse bir sene dolmadan peşinen zekatını verse bu caizdir. Zekat borcunu yerine getirmiş olur. Burada söylemiyor. Söyleyelim onu. Bir kimse diyelim ki hesapladı ki şu anda benim 10 bin lira zekat vermem gerekiyor. Zekatını peşinen verdi. Yani daha sene dolmadan. Sene dolduktan sonra baktı ki verdiği zekat fazla. Yani mal zarar yaptı diyelim. Çünkü ölçü sene sonu alınır. 5 bin lira fazladan vermiş. Bu 5 bin lirayı bir dahaki senesinin zekatına sayabilir. Bunun aksi diyelim ki noksan çıktı. 10 bin lira hesapladı zekat verecek. Ama sene sonu geldi, müthiş bir kar yaptı. Parası fazla oldu. 20 bin lira zekat vermesi gerekiyor. Bu durumda o 10 bin lirayı da tekrardan vermesi gerekmektedir. Diğer soru. Raculun malikun lin nisabi edda zekate malihi fi ahiril havli. Lakin intakasa maluhu fi ethna'il havlil ati hel tecibu aleyhi zekah.
Bir kimse diyor nisaba malik olsa ve sene sonunda zekatını verse ama sene içinde malı azalsa, yani gelecek sene içinde malı azalsa buna zekat vacip olur mu? Cevap. İzâ temmen nisabu kable havelânil havli tecibu aleyhi zekâ. Bir kere diyor bir sene dolmadan önce nisaba ulaştıysa artık onun üzerine zekat vacip olur. Ve nisabu izâ kâne kâmilen fi tarafeyil kavli, senenin iki tarafında, yani senenin başında ve sonunda kendisinde nisap olursa, tam olursa fenaksanuhu fîmâ beyne zâlike lâ yeskutu zekâte. Sene arasında zekatın parasının noksan olması zekatı düşürmez. Yani şöyle daha da kısaca özetleyecek olursa, bir kimse sene başında 100 bin lirası var ve kendi üzerinden bir sene geçti, artık ona zekat vacip oldu. Bir dahaki sene adam sıfırlandı. Ama sene başına girdiğinde yine parası vardı. 3 ay 5 ay geçti, zarara girdi. Borçlandı. 500 milyar borca girdi. Ama sene sonu geldiği zaman cebinde borçsuz, harçsız 200 bin lira oldu. Bu kimse artık 200 bin lira üzerinden zekatını verecektir. Yani senenin buradaki ölçü senenin başıyla sonudur. Senenin arasında, senenin içinde çok yükselmesi, çok düşmesi, sıfırlanması, cebinde para kalmaması bir şeyi değiştirmez. Önemli olan bir defa zekat farz olduktan sonra sene sonu geldiği zaman cebinde ne olduğudur. Eğer cebinde nisap miktarından fazla mal var ise bu kimseye zekat vaciptir. Ama cebinde nisap miktarı mal yoksa artık bu durumda bundan zekat düşer. Bir daha zekatın vacip olması için eline nisap miktarı mal geçecek ve üzerinden yine bir sene geçmesi gerekmektedir. Diğer soru: Raculun yemliku urudan yetteciru fiha ve la tebluğu nisaben. Bir adamın ticaret malı var ve ticaret yapıyor ama bu ticaret malının değeri nisap miktarına ulaşmıyor. Ve lehu ma'a zalike zehebun ev fizzatun. Bununla beraber adamın altını da var, gümüşü de var. Hel tecibu aleyhi zekâ. Bunun üzerine zekat vacip olur mu? Cevap: Yadummu kıymetul urudi.
Ticaret mallarının kıymeti hesaplanır, katılır. Neye katılır? İle zehebi evil fizzati ev kileyhima. Altına, gümüşe veya her ikisine birden katılır. فَاِذَا بَلَغَ الْمَجْمُوعُ نِصَابًا تَجِبُ ف۪يهِ الزَّكَاةُ. Bunların toplamının değeri nisap miktarına ulaşırsa kendisine zekat vacip olur. Yani bir kimsede biraz altın var, biraz gümüş var, biraz ticaret malı var. Hepsinden az az var. Ticaret malını tek başına hesaplasan nisap miktarına ulaşmıyor. Gümüşü tek başına hesaplasan nisap miktarına ulaşmıyor. Altını tek başına hesaplasan nisap miktarına ulaşmıyor. Biraz da dolar olsun diyelim. Biraz da dolar var, TL var, para var, dinar var. Ne olduğu önemlidir. Para birimi var. Bunların hepsi tek başına nisap miktarına ulaşmıyor. Elindeki bunların hepsi nisap miktarına ulaşıyorsa bu kimseye yine zekat vaciptir. Sual, diğer soru. İnde raculin zehebün. Bir adamın yanında altın var. Akallu min 20 mithqalen. 20 miskalden az. Biliyoruz zekatın altın ölçüsü neydi? 20 miskaldi. 20 miskalden az. O fizzatun biraz gümüş var. Akallu min mi'etey dirhemin 200 dirhemden daha az. 200 dirhem de gümüşün nisap ölçüsüydü. Hel aleyhi zeka. Bu durumda buna zekat vacip olur mu? Yani bir tarafta altın var, bir tarafta gümüş var ama altın altının nisabının altında, 20 miskalin altında, gümüş de 200 dirhemin altında. Buna zekat vacip olur mu? Cevap: Naam. Evet. Yadummu zehebu ilel fizzati bil kıymeti. Altın gümüşe kıymetiyle beraber katılır. Hatta yetimmin nisab, ta ki nisap tamamlanıncaya kadar. Yani ikisinin değeri toplandığı zaman 200 dirheme, 200 dirhem değerine ulaşıyorsa zekat vaciptir. Ve hâzâ inde Ebi Hanife rahimehullah. Ama bu İmam Ebu Hanife'ye göredir. Ve kâle sahibahu ki günümüzdeki uygulamada İmam Ebu Hanife fetvasıdır. İmameyn'e göre ise, yani İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'a göre ise la yadummu ahaduhuma ilel âkhari bil kıymeti bel yadummu bil eczai. İmameyn'e göre biri diğerine kıymetiyle katılmaz. Cüzleriyle, eczasıyla katılır. Yani nasıl eczasıyla katılır? Şimdi birazdan onu açıklayacak diğer soruyla. İmam-ı Azam'a göre kıymetiyle katılır. O 80 diyelim ki 20 miskal, 10 miskal altın var. İleride anlatacak, öyle okuyayım daha iyi olur. Sual. Meselu mithalen yazharu bihi semeratul hilaf. Diyor, demin söylediğinize diyor bir semere verecek bir misal verin. Yani İmam Ebu Hanife'ye göre bir tarafta altın var, bir tarafta gümüş var. Bunların birinin kıymeti diğerine katılır. Ama İmameyn'e göre ise kıymeti değil cüzleri katılır. Bu ne demek? Cevap. Raculun indehu mi'etu dirhemin. Bir adamın yanında 100 dirhem var. Bir adamın 100 dirhemi var. Min fizzatin, gümüşten.
100 dirhem gümüşü var. Ve hamsetu metâkîle min zehebin. Bir de 5 miskal altını var. Kıymetuha mi'etu dirhemin. Ama o 5 miskalin değeri de 100 dirhem. Tecibu aleyhi zekatu indehu. İmam-ı Azam'a göre buna zekat vacip olur. La indehuma, İmameyn'e göre vacip olmaz. Yani adamın bir tarafta 100 dirhemi var. Gümüşün nisap ölçüsü neydi? 200 dirhem. Kendisinin 100 dirhem gümüşü var. Bununla beraber 5 miskal altını var. Ama 5 miskal altının değeri diyelim ki 100 dirhem. Dolayısıyla ne oldu? 200 dirhem oldu kıymet olarak. İmam-ı Azam'a göre buna zekat vaciptir. İmameyn'e göre vacip değildir. Niçin? لِأَنَّ النِّصَابَ, çünkü nisabın ölçüsü indehu kad temme min haythul kıyme. İmam-ı Azam'a göre nisabın ölçüsü kıymet olarak tamamlanmıştır. Ama velem yetümme indehuma min haythul ecza. Cüz olarak İmameyn'e göre tamamlanmamıştır. Peki İmameyn'e göre tamamlanın misalini verelim. وَلَوْ كَانَ لِرَجُلٍ مِيَةُ dirhemin. Bir adamın 100 dirhemi var. وَعَشْرَةَ مَثَاقِيلَ ve 10 miskal de altını var. Kıymetuhuma mi'etu dirhemin. Kıymetuha, bu 10 miskalin kıymeti de diyelim ki 10 dirhem. Yok, 100 dirhem, yanlış oldu. Bir tarafta 100 dirhemi var. Bir de 10 miskal altını var. 10 miskal altının değeri de diyelim ki 100 dirhem. Vecebet aleyhi zekatu icma'an. İcma'la bu kimseye zekat vaciptir. Niçin? لِأَنَّ النِّصَابَ تَكَامَلَ مِنَ الْciheteyni. İki taraftan da nisap ölçüsü meydana gelmiştir. Yani hani imameyne göre eczasıyla, cüzleriyle biri diğerine katılıyordu ya, o da şöyle oluyor. 100 dirhemin yarısı nedir? 100 dirhem yanlış oldu. Gümüşün nisap ölçüsü neydi? 200 dirhem. 100 dirhem nedir? Bunun yarısıdır. Yani adamın 100 dirhemi var. Dolayısıyla yarısı duruyor. Gümüşün yarısı var. O 20 miskal neydi? Altının zekat ölçüsüydü. Adamın da neyi var? 10 miskali var. Yani yarısı var. Bu yarı diğer yarıma, bu yarım diğer yarıma katılır. Zekat bu durumda ona vacip olur. Cüzleriyle tamamlanmıştır. Yani kısaca özetleyecek olursak İmam-ı Azam'a göre önemli olan kıymettir, değerdir. Ama İmameyn'e göre ise bir tarafta altın var, bir tarafta gümüş var. Burada cüzlerin tamamlanması lazım. Yani adamın 100 dirhemi var ve 5 miskali var. Bu 5 miskalin altı 100 dirhem, 5 miskal altının değeri 100 dirheme tekabül ediyorsa toplamda ne olmuş oluyor? 200 dirhem olmuş oluyor. İmam-ı Azam'a göre zekat vacip olmuş oluyor. Ama İmameyn'e göre ise bu cüz olarak daha yeterli değil. 100 dirhem gümüşün yarısı. Bu da 5 miskal değil de 10 miskal olursa ne olmuş olur? 10 miskal de 20 miskalin yarısı olduğu için ikisi birleştirilir. Zekat vacip olur. Diyelim ki bu 10 miskal altının değeri 100 dirhem değil 50 dirhem. Kenarda da 100 dirhem var. Bu durumda İmam-ı Azam'a göre zekat vacip olmayacak. Çünkü niye? Değeri nisap miktarına ulaşmadı. Ama İmameyn'e göre ise ne olmuş olacak? Cüz olarak nisap miktarına ulaştığından dolayı zekat vacip olacak. Herhalde anlaşılmıştır. Anlaşılmazsa yorum yazarsınız, tekrardan anlatmaya çalışırız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.